İyi akşamlar. Tekrardan iyi akşamlar. Olimpiyat öncesinde okuduğum ve bazen hayatımda karar vermekte zorlandığım anlarda danıştığım bir kitapta bir söze denk gelmiştim. Bir nesnenin değeri onunla nereye ulaştığınıza değil, ona ne ödediğinize, size kaça mal olduğuna bağlıdır diyor. Olimpiyat madalyamı elime aldığım zaman aklıma ilk gelen <laughs> şeylerden biri de buydu. Tam on iki yıl. Tam on iki yıl boyunca bir gün bu madalyaya kavuşmanın hayaliyle yaşadım. En başa dönecek olursak, boksla tanışmam, hatta spora başlamam tamamıyla tesadüf. Aslında ailem için de çok, e, güzel bir tesadüf değil. Yani erkek kardeşim, e, kolunu kırdıktan sonra çok ağrılı ve sancılı bir dönem geçirdi.
Neden?
Çok uzun bir dönem fizik tedavi gördü ve kolunu yüzde yüz anlamıyla kullanamıyordu. Doktorumuzun anneme, e, sporla birlikte işimiz daha da kolaylaşır demesiyle evimizin yakınlarındaki bir spor salonuna annem erkek kardeşimi yazdırdı. Tabii bu süreçte de annem çalıştığı için yolda başka bir sakatlık <laughs> olmaması adına erkek kardeşime ben eşlik ediyordum. Birkaç hafta salona gidip gelirken ben sadece ders kitaplarımı yanında götürüyorum. O çalışana kadar onu bekliyorum. Antrenmanı bitince onunla birlikte eve geri dönüyoruz. Birkaç hafta sonra hala on iki yıldır birlikte çalıştığım antrenörüm bana e, sen neden bekliyorsun? Sen de erkek kardeşinle birlikte çalış. Akşam eve beraber geri dönersiniz dedi. Ben de olabilir aslında diyerek o gün antrenmana başladım. Birkaç ay sonra annem hem erkek kardeşimin hem de benim genel olarak durumumuzu öğrenmek için antrenörümle görüşmeye geldi. Antrenörüm ilk başta böyle biraz anneme bakarak ikisi beraber geliyor ama kız daha yetenekli, erkeği başka bir branşa mı yönlendirsek dedi.
Tabii o zamana kadar e, sporcu bir aileden gelmediğim için, e, spor yapan bir aile geçmişim, ailemin geçmişi sporla bütün değil, boksu tanımıyoruz. Türkiye'de erkek sporu olarak adlandırılıyor. Ailem için karar alınması zor bir durum olsa da onlar benim bir şeyler başarabileceğime inandığı için arkamda destek olarak bu spora başlamama yardımcı oldular. Tabii ailem, annem, antrenörümle görüşene kadar ben antrenmanlarda hem kız hem de erkek partner bulmakta zorlanıyorum. Çünkü kimse benimle <laughs> çalışmak istemiyor. Benimle çalışan tek kişi erkek kardeşim. O da akşam beni evde anneme şikayet ediyor. Ablam <laughs> bana vuruyor diyor. Annem de bana kardeşine neden vuruyorsun? <laughs> Ee, sürekli tabii işin içinde olduğum için o zamana kadar bunu algılayamadım ve tabii yaşım küçük olduğu için. Antrenörümün böyle bir adım atmasından sonra annemin de destek olmasıyla benim için profesyonel olarak sporculuk hayatı tam olarak başlamış oldu. Daha zor antrenmanlar, daha iyi dinlenme, daha iyi beslenme, daha iyi dinlenme, özel hayata eskisi kadar zaman ayıramama gibi. Ama bunları bir zaman sonra isteyerek, hayallerimin peşinden koşmak istediğimi fark ederek çok daha istekli bir şekilde yapmaya başladım. Ama tabii e, uzun bir süre başarısızlıkla geçen bir dönemde var. Bu dönemde de hepimiz gibi ben de iki cephede savaşmaya başladım. Hem dış cephe hem de iç cephe. Dış cephe her zaman daha kolay aslında. Kiminle yarışacağımı, kime nasıl bir strateji uygulayabileceğimi biliyorum. Ama iç cephe hepimiz için daha zor. Yanımızda gibi görünen, başarısızlığımızı isteyen ya da yaptığım sporun bana yakışmadığını düşünen az da olsa bir kesim. Bunlarla mücadele etmeye başlarken hem de mücadele ederken aynı zamanda da başarısız olmam onlar için biraz daha konuşma imkanı yarattı diyebilirim. Ama bir zaman sonra başarmaya ve madalyaya ulaşmaya başladıkça bu kesimi daha çok ım, mutsuz ettiğimi fark ettim. Onların konuşması, benim onların konuşmasından e, daha çok güç alarak ivmemi yükseltmem onları mutsuz, beni de mutlu ediyordu.
Erkek sporu olarak adlandırdıkları sporumda ya da bana yakışmadığını düşündükleri eldivenlerimle önce Avrupa şampiyonu, sonra Avrupa Oyunları şampiyonu, sonra Avrupa'nın en iyi boksörü, dünya ikincisi ve şu an olimpiyat gümüş madalyası sahibi bir sporcu olarak karşınızda duruyorum. Çok zorlu geçen ve yorucu geçen bir dönemin sonrasında da e, olimpiyatlarda yarışabilmek, olimpiyatlarda sahne alabilmek benim için çok önemliydi. Olimpiyat final günü işler benim için yolunda gitmemiş gibi göründü. Yani en azından o zaman ben öyle zannediyordum. Daha sonrasında kendi başıma kaldığımda ben bu zamana kadar hep bir olimpiyat hayali kuruyorum. Hep bir olimpiyat altın madalyası istiyorum. Ama şimdiki gümüş madalyamla iki olimpiyat hayali daha kurduğumu fark ettim. Telefonla odada annemle ilk görüştüğümde çok ağladım. Çok üzüldüm. Annem bana e, şu an orada olduğun için ne iş başardığını farkında değilsin. Türkiye'ye geldiğinde bunu anlayacaksın dedi. Gerçekten de öyle. Türkiye'ye geldiğimde çok güzel geri dönütler aldım. Çok güzel insanlarla karşılaştım. Çok güzel düşünceler duydum. Ama beni en mutlu eden anlardan biri, ben olimpiyattayken mahalledeki bütün esnafın kendi arasında para toplayıp benim <laughs> kocaman bir pankartımı yapıp mahalleye asmalarıydı. Hepsi benden daha heyecanlı olimpiyat madalyamı alıp mahalleme geri dönmemi bekliyorlardı. Ben de artık olimpiyattayken onların heyecanını gördüğüm için <laughs> artık bitsin, gideyim onlar da rahat etsin, artık rahat uyusunlar diye düşünmeye başlamıştım. Mahalleye geldikten sonra herkesle, mahalledeki tek tek bütün oturan, küçük, genç, yaşlı herkesle o pankartın altında fotoğraf çekildim. Daha sonrasında bir gün fotoğraf çekimi bitmeye yakın, mahallemizin çok eski esnaflarından biri, Buse pankartı yaptıran esnaf e, seninle bir fotoğraf çekilmek istiyor dedi. Ben de tabii olur dedim. Ya da dedi şöyle mi yapsak, sen madalyanın boynuna taksan, biz tek tek dükkanları gezsek, fotoğraf çekilsek. Dedim ki abi o artık belediye başkanlığına giriyor. <laughs> Ona şu an değil, daha sonra.
O olaydan <laughs> sonra gerçekten e, ne kadar desteklediklerini ve ne kadar bu duyguya aç olduklarını hissettim. Benim için en önemli anlardan biriydi. Gerçekten ömrüm boyunca unutamayacağım onlardan biri. Tabii bu kadar başarılı olmadığım bir süreç daha var. iki bin on sekiz yılında performansımın belki de en iyi olduğu dönemlerden birinde çok iyi hazırlandığımız bir dünya şampiyonasında ilk turda elendim. Siklet sporu yaptığım için çok zor kilo düşüyorum ve gerçekten maça yakın bir süre e, istediğim kadar, istediğim derecede beslenemiyorum. O gece odama geri geldim, telefonumu kapattım. Kendime bir makarna hazırladım büyük bir tabakta. Ağlayarak o makarnayı yerken sporu bırakma kararı aldım. Artık yapamıyorum, artık olmuyor. Demek ki buraya kadarmış. İki gün boyunca antrenörümle hiç konuşmadık. Günaydın, merhaba, iyi geceler kesinlikle olmadı. Üçüncü günün akşamı bana e, yarın sabah dokuzda kahvaltını yapmış ol, on birde antrenmanımız var dedi. Sonra durup kendi başıma düşündüğümde ben çok çabuk mu pes ettim? Bu kadar başarısız bir döneme rağmen o hala benim için çabalıyor dedim. Gerçekten de öyleydi. Tam sekiz gün yenildiğim bir turnuvada Türkiye'ye dönene kadar her gün antrenman maçı yaptım. Belki de orada dünya şampiyonu <laughs> olsaydım daha az maç yapıp daha, maç yapıp daha az yorulurdum. Gerçekten o süreçten sonra Türkiye'ye döndüğümde en büyük başarılarımı o andan sonra yakalamaya başladım. Benim için kırılma noktası tamamıyla orasıydı. Zemini gördüm diyebilirim. Zemine gördükten sonra yukarıya çıkmak, karar verip yukarıya çıkmak benim için daha kolay oldu. Daha da güzel oldu. Her zaman inandığım, e, ve çok basit olan bir felsefe var. Siz, diğer insanlar ne kadar başarılıysa ben o kadar başarılıyım. Ben o kadar büyük bir başarının bir parçasıyım. Benim olimpiyat madalyam renginden baz alınarak hepinizin ışığı, hepinizin umudu olsun diyorum. Siz ne kadar başarılıysanız ben o kadar başarılı, biz o kadar başarılıyız. Herkese çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.